Okay.
Merhabalar, bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Merhabalar, tabii ben Doktor Mustafa Şanverdi. Aslında bugün iki kimliğimle buradayım. Bir doktor kimliğimle, bir girişimci kimliğimle Metatıp Sağlık Teknolojileri Anonim Şirketi'nde kurucu ortağıyım.
Ee, şimdi size sorularımız olacak. İlk olarak sizce girişimci nedir? Yani girişimcilik nedir?
Yani girişimcilik şöyle, öncelikle bir fark yaratmak, ondan sonra yarattığım farkı çözümü öğretmek ve ona bir değer katmak. Aynı zamanda da en önemli e, girişimcilik faaliyetlerinin biri de risk almaktır. Risk olmadan girişimcilik ve başarı asla olmayacaktır.
Çok teşekkürler. Bir diğer sorumuz da şu an lisede olsaydınız kendinize söyleyeceğiniz üç tavsiye ne olurdu?
Yani şöyle, ilki hayal etmek olurdu mutlaka. Hayal etmeden bir girişimcilik faaliyetine adım atmak imkansız gibi bir şey. Ondan sonra e, üretmek olurdu yani. E, küçük de olsa bir şeyler üretmek isterdim. Yani e, yapılabilir bir şey olsa bile üretmek isterdim ve ona değer katmak isterdim aslında. Kısaca bunu böyle bahsedebilirim.
Çok teşekkürler. Sizce girişimci doğulur mu yoksa olunur mu?
Bence girişimci doğulur. Ben şöyle bir örnek vermek istiyorum kısaca. Ee, ben girişimciliğimi babamdan aldım. Babam çiftçi ama onun vazgeçmeyişi, mücadelesi, çiftçilikte hep bir seviyeye gitmesiyle ben ondan örnek aldım. Ama ben bunu tıpa ve mühendisliğe uyarladım. Yani sorunun cevabı girişimci doğulur bence yani.
Çok teşekkürler. Son sorumuz da bir girişimcinin en önemli özelliği sizce nedir?
Bence mücadele, düşmesi ve oradan tekrardan kalkması. Bir kere düşmüyor. Girişimci iki sefer düşüyor, üç sefer düşüyor, beş sefer düşüyor ve ondan sonra düştükten sonra kalkması aslında. Ve buna kısaca mücadele diye diyebilirim. Ve biz de bu yollardan aslında geçiyoruz. Hala mücadelemizi veriyoruz aslında.
Çok teşekkürler röportaj verdiğiniz için.
Teşekkürler. Kolay gelsin.